Ben Nazire Çekeroğlu. Necmettin Erbakan Üniversitesi Turizm Rehberliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Fakültemiz okulumuzun Köyceğiz yerleşkesinde bulunmaktadır. Bölümümüzün amacı ise kaliteli ve güzel bir eğitim vermek, turizm sektörü içinde nitelikli rehberler yetiştirmektir. Bölümümüzde ağırlıklı olarak tarih dersleri verilmektedir. Bunun yanı sıra yine ağırlıklı olarak yabancı dil dersleri verilmektedir. Aynı zamanda acentacılık ve otelcilik dersleri de verilmektedir. Bölümümüzde stajımız 45 iş günü sürmektedir. Birinci sınıf bitirdikten sonra yaz döneminde otelde veya acentada istediğiniz pozisyonda stajınızı yapabilirsiniz. Ayrıca bölümümüzde 4. sınıf bahar döneminde bitirme projesi olarak tez yazmamız gerekmektedir. Bölümümüzden mezun olduğumuz zaman kokartlı profesyonel rehberler olarak çalışabiliriz. Bunun yanı sıra otellerde ve acentalarda da rehberlik görevlerinde bulunabiliriz. Turizm sektörünü çok eğlenceli bulmakla birlikte kültürel mirasımıza olan ilgimden dolayı bu bölümü tercih ettim. Üniversite tercihi yaparken Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin genç ve dinamik öğretim kadrosu, aynı zamanda Konya'nın zengin tarihi beni etkiledi. Bölümümüzde okurken en çok hocalarımızın profesyonel rehberlik tecrübelerinden faydalanıyoruz. Bölümümden mezun olduktan sonra ise kokartımı alıp profesyonel rehberlik yapmak istiyorum. Üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek olan arkadaşların tarihi, kültürel mirası, aynı zamanda gezmeyi sevmesi gerekmektedir. Sınava girecek olan arkadaşlara başarılar dilerim. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğin.